HarmonQ programında gerçekleştireceğiniz para işlemlerini para hareketi menüsünden yapabilirsiniz. Ekle butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda giriş hesabı, paranın girişinin yapılacağı hesabı, çıkış hesabı da paranın çıkışının yapılacağı hesabı ifade ediyor. Mesela bir bankadan diğer bir bankaya virman yapacaksınız. Para girişi hangi bankaya olacak? Onu seçiyoruz. Mesela J D E yedi yüz seksen dokuz numaralı hesaba bir para girişi olacak. Çıkış hesabı hangi hesap olsun? X Y Z Bank bir iki üç numaralı hesap T L hesabı olsun. Bu durumda, bu durumda J D E hesabı on beş bin lira giriş oldu. X Y Z hesaptan on beş bin lira çıkış oldu. İsterseniz hemen kartlarından bu işlemi görelim. X Y Z Bank bir iki üç numaralı T L hesabının ekstresine bakıyorum. Gördüğünüz gibi on beş bin liralık çıkış işlemi gerçekleşmiş. Paranın giriş yapıldığı hesap J D E hesaptı. Bakın on beş bin liralık giriş işlemi gerçekleşmiş oldu.